Çocukluğumla ilgili hep 5 yaşındaki hallerim gelir aklıma. Ufacık, kısa saçlı bir kızdım. Şimdiki gibi ters bir karakterim vardı ta o zamanlardan. O dönemler Mirkelam'a ve Kenan Doğulu'ya nefret ederdim mesela. Nedenini bugün düşündükçe kendime bir hak veremiyorum diyebilirim. Ben güzelden anlarımla büyüdüm. Tutamıyorum zamanıyla olgunlaştım. Bana en çok sorulan sorulardan biri en unutulmaz anın. 18 yıllık hayatımda o kadar olay oldu ki. Ama ne zaman sorsalar hep bir tarih söylüyorum.
Birdenbire hayatının tümü oldun.
23.09.2011.
Gecelerine gün gibi doğdun. Gidersen bir gün biri üzülür çok. Hayatının tümü oldun. Gecelerine gün gibi doğdun. Gidersen bir gün biri kırılır çok. Adı lazım değil, baş harfi ben.
İlk Kenan Doğulu konserim. Kendimi o gün ilk kez doğmuş bir bebek gibi hissetmiştim. Nasıl unuturum ki? 5 yaşında küçük bir kızken her Kenan çıktığında televizyonu kırasım geliyordu. Üzerinden nereden baksan 13 sene geçmiş. 2006'da çakkıdı çakkıdı girdi kalbime.
Yer kapıp gözünü
Yıllar geçtikçe onu görmek hayaliyle yaşayan biri olarak umudumu kaybetmek üzereyken o fırsat geçti elime. Bu o kadar değişik bir duygu ki uzaktan da görsen yakından da fark etmez. O müziğiyle insanı hipnoz eden bir insan.
Adı lazım değil, baş harfi ben.
Konser sonrası eve geldim. Geceydi. Yatağıma girip o kadar ağladım ki. Bu acı ya da başka bir şey değildi. Bu sadece mutluluktu. Müziğiyle, ihtişamıyla benim gibi kaç insanı mutluluktan gözyaşına boğdun acaba Kenan? Sahnedeyken tek görevi onu sevenleriyle beraber eğlenmek olan bu insanın konserine ölmeden önce bir kez gitmek gerek. Bence ölmeden önce yapılacak olan ilk 10 şey listesinde Kenan Doğulu'yla tanışmak maddesi olmalı. O bana şiirler yazdıran, o benim yazar olmamı sağlayan biri. Onu anlamak için zaten kelimelerim bile yetmiyor. O olmasaydı hayatıma yön veren şarkılarını duymayacaktım. O olmasaydı mutluluktan ağlamak ne demek bilmeyecektim. O olmasaydı dünyalar tatlısı kardeşlerimi tanımayacaktım. O olmasaydı geceleri hayal kurmadan uyuyacaktım. O olmasaydı ben olmazdım. O benim dünyam. İyi ki doğdun aşktan adam. Hep seninleyim, hep seninleyiz.
Adı lazım.